'Em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Herkese merhaba. Bugün elimde Autofinesse'in hızlı cilası var. Bu hızlı cilanın nasıl kullanıldığını göstermeyeceğim. Ee, sadece boya üstünde kalıcı, kalıcılığı ne kadar, ne kadar süre kalıyor. Ondan sonra boyada nasıl bir parlaklık sağlıyor. Sadece onları göstereceğim. Ee, bu elimdeki yani hızlı cila böl-, bölünmüş ürün. Normalde fiyatı daha fazla oluyor. Ben bunu kırk beş liraya aldım. İsterseniz bakabilirsiniz. Oradan bölünmüş ürün olduğu için daha ucuz oluyor. Ee, bir de uygulama yapacaksanız yumuşak bir beziniz olsun. Yani böyle yumuşak bir bez tercih ederseniz daha iyi olur. Şöyle mikrofiber bezler daha sert olur. Arabanızı çizebilirsiniz daha doğrusu. Yani hızlı cilayı sürerken arabanız çizilebilir. Bunun gibi daha yumuşak bezler olursa yani biraz daha para vermek zorunda kalacaksınız. Ama daha güzel olur. Mikrofiber bezin dokusunu da göstereyim. Aradaki farkı görmüş olursunuz. Bu daha yumuşak bir mikrofiber bez. Tabii daha ucuz olduğu için böyle değişik, yani böyle daha sert bir şey. Bu yumuş yumuş böyle. Yumuşak yumuşak. Hani bundan almanız daha güzel olur ya da otuz liraya Autogleam'in şeyleri var. otuz beş liraya mikrofiber bezleri var. Onlar, onlardan da alabilirsiniz. Yani düzgün bez kullanırsanız arabanızı daha az çizmiş olursunuz. Tabii bununla beraber su iticiliğini de test etmiş olacağız. Yani onu da göstereceğim. Arabayı üç hafta önce yıkamıştım. üç hafta önce sürdüm hızlı cilayı. Ee, üç haftadır da yağmur yağıyor daha doğrusu. Daha yeni yıkadım arabayı. Araba çamur içindeyken yine de su iticiliği var. Etkisini hemen yitirmiyor ama böyle çamur kaplamış kısımları falan olursa etkisi orada azalıyor. Ama yine etkisi devam ediyor. Ondan sonra yağmurda, yani her yağmurda şey oluyor, böyle arabanın üstü boncuk boncuk oluyor yani su iticiliği olduğu için. Yani etkisi gitmiyor yağmurdan dolayı. Muhtemelen şu anda videoyu koymuş ol, yani videoda görürsünüz zaten boncuk boncuk olduğunu. Ee, son olarak da işte nasıl uygula-, uyguladığımı da söyleyeyim. Ben arabayı yıkadıktan sonra yani daha ıslakken böyle kurularken sık-, bir, bir yandan sıkıyorum, bir yandan da kuruluyorum işte yaydıra yaydıra. Ben öyle yapıyorum. Siz de isterseniz kuruladıktan sonra sıkıp da silebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bir de son olarak arabayı sık-, yani arabayı temizledikten sonraki şey videoyu da göstereceğim son olarak.